Bugün ne kadar da güzel bir gün böyle ya. Etraf yemyeşil. Ağaçlar çok güzel. Tavuklar, horozlar var. Huhu, çok güzel bugün. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video, video ile karşınızda olacağım arkadaşlarım. Uzun zamandır, hem de çok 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 uzun zamandır video maalesef kesintileri oldu. Azıcık da yani <laughs> sıkıntı oldu. Ama bugün sizlerle olacağım. Bugün yeni güncellemeyi sizlerle keşfedeceğim. Bakır güncellemesi. Ee, siz biliyor musunuz bilmiyorum. Bakır golem geldi. Bakır kazma. Sonra bakır e, bakırla ilgili her şeyden fazlası geldi. Bakır zırh bile geldi yani. Bugün sizlerle onları test edeceğiz. Bakır demir. Yani her şey demir. Ay pardon, her şey bakır oldu. Şimdi inşallah bir tane köy buluruz. Arazi düm, düzlük. Hadi ya, inşallah buluruz. Çünkü burada çok ağaç olmadığı için ev yapma imkanımız da zorlaşır. Bakın ben buradan atlarım hocam. Ben buradan atlarım. Oo, gördünüz mü atladığını? Oh my god, kiraz çiçeği. Oo, güzel bir yere benziyor burası arkadaşlar. Evet bakın burası güzelmiş. Kiraz çiçekleri var. İyi ya, şu anlık bizim için iyi. Ama ben köy arıyorum. Kesin bak burada bir tane köy var ama ben kaçırdım onu. Ben net onu görmedim bak. Bak. Tamam bak burası da orman. Aklımızda tutalım. Yanımızda orman varmış demek ki. Evde yapma imkanımız var. Hop. Arkadaşlar bu arada P U B G istiyorsanız yorumlara abi P U B G'ye devam eder misin yazın. Bir şey bulayım. Ne olacak yani bir şey bulmasak? Lay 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 lay. Ben giderim, ben giderim. Luk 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 luk. Güneş yok. Abi <laughs> güneş yok ya. Ay. Arazi var. Yeşillik var. Kiraz çiçekleri var. Ama köy yok.
O yüzden köy buluyoruz. Köy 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 köy. Aa, Daranza köy. İşte ben size demedim mi buralarda köy çıkar. Oo, güzel bir köye benziyor. Lay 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 lay. Köy buldum. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Burayı sömürme vakti. <laughs> Köy ana. Tam köyü buldum. Karnım acıktı. Gerçek hayatta da acıktı. Uhu. Hop. Oh my god, yatak. Ama daha çok yatak bulma imkanımız var. Bakır golem var. O selamünaleyküm köylüler. Ya kavga etmeyin. Oo, sandık. Ve elma, ekmek, domates, patates. Bir de çuval alayım. Çiçeği ne yap? Oo. Sandığı alırız. Sandığı alırım hocam. Ona bakmayın yani. Çiçek de geldi. Hiçbir şey olmaz. Ya arkadaşlar kavga etmeyin. Teker teker gelin. Bak iki sen çık. Sen geç. Ya köylü geç işte. Ya geçsin o, delirtme beni. Heh. Şimdi sen geç. Kavga ediyorlar ya. Bekleyin. İlkin şöyle bir tane anlamayayım. Şimdi sırada bu ev var. Bir sandıkta. Üf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Üç zümrüt. O patato yeriz. Ekmek yeriz. Elma yeriz. Al size çiçek. Benden hediye. Benden sana hediye. Tam sarı yatak güzel. Bunu da aldık. Oh. Tek ev, ev işi kaldı. Onu da herhalde ben bir tanesini alırım. Ay. Ya demirci evi yok mu? Bana demirci evi lazım. Ne? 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 Ya köylü bu ne ya? Oo, takas, takas, takas. Ya da benim üstüme atma şunu. Takas dediysem takas. Ne diyorsun? Yok. Verim mi? Yok. Çok karsızsın. Çok karsız ya. Kapatma lan. Oğlum bak sen üstümü kapatıyorum lan. Öldürdüm bak. Tamam. Ee, gayet güzel şeyler bulduk şu an. Şu an tabii. Gerisi çok <laughs> kötü oldu. Ondan eminim. Yok. Bu inekleri kim buraya koydu? Gidebilirsiniz, izin veriyorum çocuklar.
Hadi gidin. Kavga etmeden çocuklar, kavga etmeden. Bakayım. Bu da gözükmüyormuş ya. Ay düşüyordum. Zaten düştüm. Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Böyle ev mi olur? Bu ne? Bu içi. Ya bu ne ya? Adam resmen patates kolisi yapmış. Hasbinallah. Oo, bir tane daha sandık alayım ama. Çuval da alayım. Bakın sonra. Şunu kıt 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 kıt. Tamam şimdi. Çiçeği at. Bu kadar. Abi ya. Burası çok kötü bir evmiş. Ya bu ne biçim köy? Sadece iki tane adam var. Bu kadar basit. Uh! Ay düştük. Alt tarafı küçük bir aksak. As, kas, kıskı. Ask, aksaklık. Aksaklık. Konuştum elhamdülillah. Aksaklık oldu. Bu evde bir şey yoktur. Küçücük ev. Onda içinde sandık çıkar. Bu evde yok. Oo bak kesin zengin evi. İşte. Ben ben benim şansım hep böyle olur. He, buralara baktık. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Şimdi tüm köyler helal etmiyordur var ya. Ama ilkin bana bir tane takas lazım. Daha az, daha az, daha az, daha az. Takas, takas. O çiftçi, sende iyi para vardır ha. Soylan paralarını. Takas diyorum sana. Bizim da yok. Kötü, geç. Bay bay. Aa çiftçi, sende iyi para vardır. Göster lan soy paralarını. Bu ne? Ya altı ekmek ne alaka, beni delirtme. Köylü sende iyi. Oğlum bu işte bile çalışmıyor lan. Takasın var mı? Bunun malzemesi bile yok. Git. Seni sevmedim ben. Sen? Takas. Sen de fakirsin herhalde. Ya köylü fakir misin? Zengin misin? Sen? Sen? Lan sen! Ben sana diyorum. Oğlum sal lan şu koyunu. Sal. Git. Git küçük küçük. Heh. O takas. Takas takas takas. Ya çiftçi başı takas diyorum sana. Takas ne istiyorsun?
Yok bende altı. Ya bizim o zengin abi. Zengin abi abla sen nesin lan? Sen nesin? Tamam. Abi takas istiyorum. Veriyor musun? Küstü bana. Oo zengin abiler. Selamünaleyküm. Takas istiyordum da. O reston tozu ne alaka? Delirtme beni. Köylü. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dedim. Aleyküm selam desene oğlum. Ya. Takas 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 takas. Lan hiçbirinden bir ayar çıkmaz ya. O zengin abi abla. Selamünaleyküm. Oh my god takas. No. Ben bunu kabul etmem. Aa Demirci abi hoş geldin. Sefa getirdin. Hangi ev senin? Of balta takas. Evet, okey. Tamam. Bir tane yeter. Hadi bay bay. Oh beleşten aldık vallahi. Sıvadık kolları beleşten. Şimdi bu köyün yanına ev yapacağım. Buraya mı yapsam ya? Yok be oğlum. Uzaklara gideceğim. Ama ilk uyuyalım. Sabah olsun. Gece boyunca uyunuyor. Gece boyunca uyunuyor. Tamam. Hayır. Ben nokta ağrıması istemiyorum. <laughs> Ya. Abi ya bakır iş. Gel gel gel. Ne yapıyorsun abicim ya? Gel gel. Ya öl seni be adam öl. Tamam. Kır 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 kır. Kutu kutu pense elmamı yense arkadaşım. Aç abi arkadaşını ee, dönsek. Dönsek dönsek evet. Odun tamam. Bu kadar yeter. Şuradan da bir tane ağaç vardı. Of of of. Hızlı kırıyor ha. Taş balta da az değil. Gayet güzel gidiyoruz da. Bu ağaç neden bu kadar hızlı kesildi ya? O bir ağaç da. on iki tane odunumuz oldu, gayet iyi. Halı lazım bize bir yandan da ya. Köyde keşke halı bulabilseydik. Köyde halı yok. Onlar çıplak ayakla gez. Oo güzel güzel. Lan tavuk. Yerim seni. Aa evet. Yiyecektim de eti yokmuş yazın.
Bir uzun ip elimizde, baltalar elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Ormana geldim arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar. O kovanınız mı var? Güzelmiş ya kovan. Bana versene. Şimdi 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 arkadaşlar. Oo, ağacınızı kesiyorum, hakkınızı helal edin arı kovanları. İyice ağaç keselim. Arkadaşlar bu arada ben bu hayatta kalmaya devam ettirmeye çalışacağım da. Allah'ım ben hiç maden bulamadım. Tamam şimdi bakın. İlkin ormanın derinliklerine, derinliklerine güzel bir ev yapmakla başlayacaktık. Maceramız böyle başlıyordu. İki kalbim gitmişti. Ölecektim. Ama ölmedim. <laughs> Abi hikaye mük oluyor. Siz sessiz olun ve sakin olun. Loy loy. Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım. Ve güzel bir arazi bulan oyuncu şimdi güzel bir ev yapmaya karar verdi. Odunlara baktı, eşyalar güzel dedi. Şimdi yavaş yavaş kalaskaları düz yapmaya başladı. Çok yapmaya gerek yok dedi. Tamam dedik biz de ve ona yardım ettik. Evi gerçekten mükemmel yapıyorduk. Aksaklık çıkmasa gerçekten evimiz bile müthiş olacaktı. Ta ki o güne kadar. Hangi gün ben de bilmezdim. Neden? Bilmiyorduk. Bilmiyorduk. Hem de çok iyi biliyorduk. Bilmiyorduk kısacası. Ve her şeyi yapan Yusuf İslam bir arıza buldu ve fark etti. Bitkileri e, kesmeye başladı ve güzel hayatını ve yaşamını sürdürdü. Ağaçtaki yaprakları kesti ve kendisine güzel bir arazi oluşturdu. Ve sonra azıcık toprak almaya karar verdi. Gerçekten acayip de kasılmıştı.
Ve bu kadar azıcık daha fazla olduğunu fark edip Yusuf İslam yavaştan yerini sığınağına gelmişti. dokuz tane toprak toplamıştır ve çiçekleri alıp değiştirip oraya koymuştur toprakları. Zombi sesleri geliyordu. Ama Yusuf İslam eli boş, hala boş boş ev yapıyordu. En sonunda bir sinirlenme geldi üstüne ve ona zombi geldiğini fark etti. Çürük et buldu ama yemedi. Çok daha iyilik yaptı. Ve yavaştan evinin zeminini yapmaya başlamıştı Yusuf İslam. En azından bir geceyi sığdırmak için evinin zeminini yapmıştı. Zombi sesleri her taraftan geliyordu. Ama Yusuf İslam korkmayıp hala devam etti. En sonunda bitti. Ve temelleri üç zemin fazla yapmaya karar verdi. Yusuf İslam'a bu iş gerçekten acayip şekilde kolay gelmişti. Yusuf İslam azıcık daha odun yapmıştır. Ve evinin evini çok güzel yapmaya karar vermiştir. Yusuf İslam evini yaparken hala zombi sesleri gelmeye devam ediyordu. Yusuf İslam bir yandan ürkmüş, bir yandan cesaretini toplamıştı.
Tamam arkadaşlar, bu kadar hikaye yeter. Şimdi biz asıl konumuza gelip size hemen bakır kazmayı gösteriyor. Bakır yokmuş. Evet, bakırı bulmamız lazım. Evet, hikayemiz gayet de güzel oluyordu bence. Bölmeseydim güzel olacaktı. Ama mecbur bölmek zorundaydım. Hızlıca kapı yapmam lazım. Yoksa vallahi kurtlar beni yiyeceğine yiyecek. Eşek kapı. Tamam. Yaptım üç tane. Tamam. Şimdi şuralara da şöyle yapalım. Tamam. Oldu bence şu anlık. Aman bismillah. Ya! Hocam ya, o T N T'yi oraya kim koydu ya? Allah'ım sen bana sabır ver. Ya zombi. Aha da Ranza. Altın zırhlı. İnşallah zırhını verir ya. Gel gel. Öf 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 öf. Şuna bak ya. Düşündükçe sinirleniyorum. Sinirlendikçe düşünüyorum. En sonunda kısır döngüsüne giriyorum. Artık hiç kimse giremez. Uyarı koyacağım he. Gelen birisi varsa boşuna gelmesin. Zar zor girer. Hı. Hadi böyle de gidin de görelim. Böyle de girsinler arkadaşlar ya. Böyle girmeleri imkansızdı. Bakır meşale koyacaktım ya ama yok işte. Abicim kısacası bakırın her şeyinden yapmışlar. Aldım mı onu? Almışım.
Şimdi hayır. Kır burayı kır. Ya. Tamam. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Bay bay.